Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli İvan kardeşlerimiz, malum olduğu üzere cemaatimizde bir ihtilaf söz konusu. Bir ihtilaf olduğu zaman da ihtilafın kaynağını, sebebini iyi araştırmak lazım. Biz de buna binaen herkesin aklına yatabilecek şekilde bir açıklama, bir mülahazada bulunmak istedik. İnşallah hayra vesile olur. Birinci mesele ihtilaftaki taraflar. Cemaatimizdeki ihtilafın tarafları bir tarafta Efendi Hazretlerimizin şahitlerce, yüzlerce belki 400 küsur hoca olduğu rivayet ediliyor. Şahit olan hocaların huzurunda tayin ettiği heyet var. Diğer tarafta ise Cübbeli Ahmet Hoca var başçeken. Niye bir tarafa şu anda güncel olarak Fikri Efendi, diğer tarafa İbrahim Efendi demiyoruz? Çünkü İbrahim Efendi belli bir müddet, yani Hasan Efendi Hazretlerimizin vefatına kadarki süreçte aslında Hasan Efendi'yi tasdik ettiğini, şeyh olduğunu kabul ettiğini ve bu konudaki şahitliğini de hatta ifade eden bir video paylaşmışlardı. Aslında bu konuda Cübbeli Ahmet Hoca da kendisi 6-7 ay müddetince Hasan Efendi'ye şeyh olduğu konusunda tasdik ettiğini ilan etmiş. Hem yazılı hem görsel olarak paylaşımlarda bulunmuştu. İnşallah bir ileride ona da değineceğiz açıklamamızın. Ama konuya giriş olarak iki taraf Cübbeli Ahmet Hoca ve heyet diye bu şekilde kısaca söyleyebiliriz yani. Peki kimdir bu taraflar? Bir tarafta Efendi Hazretlerimizin tarikat işlerinin idaresi ve cemaati ilgilendiren konuların ilanı ile görevlendirip bizzat seçtiği kişilerden oluşan ve yüzlerce hocanın şahitliğiyle ve katılımı ile ilan edilen, hatta onları ilan ederken Efendi Hazretlerimiz bunu Cübbeli Ahmet Hoca da söylemiştir. Onun da videosu vardır. Onların sözü benim sözümdür dediği, hatta sonrasında Marifet Derneği dediğimiz karşı tarafta Beykoz'da Efendi Hazretlerimizin ahir ömründe hizmetinde bulunan yanındakilerin, hocaların onca uğraşlarına, ithamlarına rağmen Efendi Hazretlerimizin görevlerine devam etmelerini istediği, asla görevlerinden almadığı heyet var bir tarafta. Diğer tarafta ise Efendi Hazretlerimiz son mürşittir. Ondan sonra mürşit gelmeyecek. Rabıta kıyamete kadar, yani Mehdi Aleyhisselam gelene kadar Efendi Hazretlerimize devam edecek iddiasında bulunan, bunu bizzat Efendi Hazretlerimizden duyduğunu iddia eden Cübbeli Ahmet Hoca var. Yani birinci taraf bizzat Efendi Hazretlerimizin tarikat işlerinin idaresiyle vazifelendirdiği ve cemaati ilgilendiren konuların ilanı ile görevlendirdiği heyet. Diğer tarafta ise aslında hiçbir yorum ve açıklamaya gerek kalmadan sadece önceki yayınladığı bir videosunu alacaksınız. Yanına diğer videosunu koyacaksınız ve böylece iki video arasında birisi doğruysa diğeri yalan, diğeri doğruysa öbürü yalan diyerek yalanı sabit olan Cübbeli Ahmet Hoca var. Bu konuda gözü gören, kulağı duyan biri Allah için bu adam yalan söylemiyor ya söylememiştir diye yemin etse vallahi yemininde hanis olur. Onlarca video var. Şart verse hanımı boş olur. Adam dese ki bu adam kesinlikle yalan söylemiyor, hanımın boş olsun, boş olur. Peki açıktan yalan söyleyen bir kimseye ne denir? Bizzat Cübbeli'nin yazdığı mealde fasık kimseye günahından emin olamayan, yani yalan söylediğine, söylemediğine emin olamayan kimse diye açıklıyor. Ve ayetle sabittir ki fasık bir kişi bir haber getirdiğinde araştırmak gerekir. Çok zor bir iş değildir yani. Bir adamın her söylediğini doğru kabul edip kör sağır olmaya gerek yoktur. Cübbeli Hoca'nın kendisiyle çeliştiği videolar, yazılar komik olacak kadar fazlaca bilinmektedir. Açıp izlemeye tahammül edemeyenler onları yok sayınca o gerçekler yok olmuyor. İkinci mesele ise ihtilaf edilen konu. Cübbeli Ahmet Hoca'ya göre ve onun yanında bulunanlara göre şura diyoruz. Efendi Hazretlerimizin son mürşit olduğunu iddia ediyorlar. Ondan sonra mürşit gelmeyecek. Dolayısıyla Mehdi Aleyhisselam'a kadar rabıta Efendi Hazretleri'ne devam edecek diyorlar. Bu maddelerin sırası çok önemli. Efendi Hazretleri son mürşit. Ondan sonra mürşit gelmeyecek. Dolayısıyla Mehdi Aleyhisselam'a kadar Efendi Hazretleri'ne rabıta devam edecek diyorlar. Çünkü bu kaziyelerle gidiyorlar yani. Heyet ise diyor ki bizim yolumuz teselsül iledir. Zahiri mürşit elzemdir. Efendi Hazretlerimiz kendisinden sonra Hasan Efendi, Hasan Efendi Hazretleri de kendisinden sonra Ahmet Fikri Efendi Hazretleri'ni tayin etmiştir diyorlar. Şimdi her iki taraf da iddialarını kendi kaziyesi üzerine inceleyelim. Cübbeli Ahmet Hoca şimdi Efendi Hazretlerimiz bizim silsilemizdeki son kamil mürşittir diyor. Ve dolayısıyla başka şeyh gelmeyecek diyor. Dolayısıyla rabıta Efendi Hazretlerimize yapılacak diyor. Peki bu mesele hiç karşı tarafta ihtilaf edilen diğer karşı tarafa bakmadan bu meseleye kim ihtilaf ediyor? Bir, Cübbeli Hoca'nın bizzat kendisi. İki, İbrahim Efendi'nin bizzat kendisi. Birincisi Cübbeli Ahmet Hoca aylarca sitesinde paylaşıp sonra gizlice kaldırdığı yazısında ve sohbetlerinde video kayıtlarıyla sabit olduğu halde Hasan Efendi Hazretleri'nin Efendi Hazretlerimizin tek halifesi ve şeyh olduğunu iddia ettiği açıklaması var. Bu yazıyla ilgili sonradan işte orta yola bulalım diye öyle dedik ama yanlış yaptık gibi bir açıklaması var. Ne maksatla olursa olsun bu kendi görüşüne Efendi Hazretlerimize ihanet değil. Madem Efendi Hazretlerimiz son şeyh, nasıl Efendi Hazretlerinden sonra sen Hasan Efendi'ye sen şeyhtir diyebiliyorsun? Tek halifesi odur. Zaten diğer halifesi olan Mustafa Efendi vefat etmiştir diye bir açıklama yapabiliyorsun. Bu meselede bile kendi kendinin yalanını tasdik etmiş ve yalan söylemesi muhtemel birisi olduğunu izah etmiş olmuyorum. Demek ki Cübbeli Hoca kendince doğru gördüğü bir meseleyi Efendi Hazretlerimizin görüşünün önüne maslahat icabı geçirebiliyor. Ne diyor? Yanlış yaptık. Ne konuda? Hasan Efendi şeyhtir, tek halifedir dedik. Peki değil mi? Yok değil. Neden? Çünkü Efendi Hazretlerimiz son şeyh. He. O zaman neden öyle dediniz? Bu yalan değil mi? Evet, yanlış yaptık. İşte bunu araştırmak deniyor cemaat-i Müslüman. Fasık birinin getirdiği bir habere bu yüzden hemen itibar etmeyiniz ve araştırınız. İkincisi İbrahim Efendi. İbrahim Efendi, Cübbeli Ahmet Hoca'nın başvekilimiz dediği İbrahim Efendi, heyetin Hasan Efendi Hazretlerinin şeyh olduğu iddiasını kabul etmiş idi. Bu konuda videosu da duruyor. Gözü gören, kulağı duyan herkese açıktır, bakabilirler. İsmail Han sitesinde yayınlandı. YouTube'da mevcut. Yani Efendi Hazretlerimizin son şeyh olduğu iddiasını bizzat başvekilimiz dedikleri İbrahim Efendi kabul etmemiştir. Yani Cübbeli'nin değil, heyetin iddiasının doğru olduğunu izah etmiştir. Şimdi ise Rabıta Efendi Hazretleri'ne devam edecek denmektedir. Ve Fikri Efendi Hazretleri'nin şeyh olduğunu kabul etmediğini dile getirmektedir. Yani Cübbeli Hoca ve heyet arasında olan ihtilafta Cübbeli Hoca ve İbrahim Efendi evvela kendisiyle her ikisi de çelişmiş ve birinci kaziyede heyetin görüşünü onaylamışlardır. Hayatta olan bir şeyhe, Şeyh Efendi'ye intisap etmenin gerekliliği ile ilgili zaten tasavvuf kitaplarımızda onlarca delil gözü gören, kulağa doyan herkese aşikardır. Ama illa Cübbeli Ahmet Hoca'dan duymak isteriz diyenler için Cübbeli Hoca'nın bu konuda evvelce yaptığı açıklamalar halen daha kitaplarında ve videolarında mevcuttur. Netice olarak kıymetli İman kardeşlerimiz, bir tarafta kendi maslahatı icabı rahatça görüş değiştirip tam zıt görüşleri ifade eden, tabiri caizse kendiyle reddiyeleşen Cübbeli Ahmet Hoca var. Diğer tarafta ise bizzat Efendi Hazretlerimizin tarikat işlerinin idaresi ve cemaatin umumunu ilgilendiren konuların ilanı ile görevlendirdiği heyet var. Yani heyet Efendi Hazretlerimizin verdiği görevini yerine getirmeye çalışıyor. Cemaati ilgilendiren konularda açıklama yapıyor ve tarikat işlerinin idaresiyle ilgilendirilen konularla ilgilenmeye devam ediyor. Yolumuz silsileyle devam edecek diyor. Bunu zaten Efendi Hazretlerimiz diyordu. Hasan Efendi şeyhimizdir diyor. Onu ilan eden zaten Efendi Hazretlerimizdir. Sonra Fikri Efendi şeyhimizdir diyor. Bunu da Hasan Efendi Hazretlerimiz ilan etmiştir. Ve iler kıyame Efendi Hazretlerimizin ifadesiyle teselsül ile bu tarikat Mehdi Aleyhisselam'a kadar ulaşacak diyorlar. Burada ne heyetin kendisiyle ne de Efendi Hazretlerimizin söylemleriyle bir çelişki var mı? Hayır, yok. Diğer tarafta ise Cübbeli Ahmet Hoca önce Hasan Efendi şeyhimizdir dedi. Sonra gizlice sildi. Hocalar üstüne gidince ortaya yolu bulalım diye öyle demiştik falan dedi. Bir müddet sonra başvekil diye tarikatta hiç olmayan imam da diyorlar. İşte efendim bir kavram ortaya çıkarıp Hasan Efendi'ye başvekildir dediler. Sonra Hasan Efendi ile alakalı üzerine giderek ben geleceğim, konuşacağım, kamerayı açacağım şöyle böyle. Hasan Efendi gelmesin diye red deyince Hasan Efendi'den onu da istemeyince Hasan Efendi aslında normal vekildir. Aslında başvekil de değildir. Onu da istememişti vesaire diye hatta bizim gibi mürittir. Yani çelişiyor da çelişiyor kendisiyle. Bunları canlı yayında izleyen nice kardeşler var. Ya dün öyle, bugün böyle, niye böyle diye sormak hiç kimse aklına gelmiyor mu ya? Cübbeli Hoca'ya madem değildi de nasıl Hasan Efendi'ye şeyhimiz dediniz? Nasıl Efendi Hazretlerimizin tek halifesidir dediniz? Nasıl İbrahim Efendi hem de Hasan Efendi şeyhimizdir diye, mürşidimizdir diye dedikten sonra onun yerine bıraktığını kabul etmez? Hadi diyelim ki Hasan Efendi size göre mürşit değildi. Başvekildi. Efendim son görüşünüz oydu. Başvekil de değildi de sonradan. Neden İbrahim Efendi'yi başvekil ilan etmek için? Yani dediniz ya Hasan Efendi başvekil bile değil. Niye İbrahim Efendi'yi başvekil ilan etmek için Hasan Efendi'nin vefatını beklediniz? Neden Efendi Hazretlerimiz vefat eder etmez bizim başvekilimiz İbrahim Efendi'dir diye vermediniz? Madem cemaat seçer diyordunuz. Neden o zaman seçivermediniz? Çünkü bal gibi de biliyordunuz. Kabul de ediyordunuz. Hasan Efendi Hazretlerimiz halife ve şeyh olduğunu adınız gibi emindiniz. Çünkü tasdik ettiniz. Ama tarikatta olmayan bir yola çıktınız. Şeyh beğenmeyip şeyh seçmeye kalktınız. Aylarca Mahmut Eren Hoca'yı şeyh yapacaklar diye bas bas bağıran Cübbeli Hoca ve arkadaşlar. Hasan Efendi Hazretleri şeyhimizdir, başımızdadır ama ondan sonrası için işte tasalanıyoruz diye ta baştan yan çizmeye başlamışlardı. Demek ki mesele ne değilmiş? Rabıta değilmiş. Demek ki mesele şeyh kim olacak? Bu yüzden Hasan Efendi'den sonra acaba İbrahim Efendi ilan edilir mi diye Hasan Efendi'nin vefatına kadar beklediniz. Çünkü aylar evvelinden Cübbeli Hoca ile İbrahim Efendi efendim görüştüler. Bu iş için hatta sizin hakkınızdı İbrahim Efendi'ye, bu iş sizin hakkınızdı. Sizin hakkınızı yediler gibi bir orada açıklaması var Cübbeli Hoca'nın. İbrahim Efendi'ye oturdular. Orada videoları çekildi. Her şey hazırlandı. Olur ya İsmail Ağa'dan acaba İbrahim Efendi'nin açıklaması gelir mi? Yani Hasan Efendi'den sonra İbrahim Efendi ilan edilir mi diye beklediniz. Çünkü başından beridir. Yanlış yapılan en büyük mesele aslında unutulan, dikkat edilmeyen fasık birinin getirdiği habere araştırmadan inanan bir topluluk var. Nasıl olsa biz ne söylesek inanıyorlar. Bugün şeyh diyelim, olmadı yarın başvekil deriz, olmadı onun başvekilini de alırız, duruma göre bakarız. Bu işler bu kadar basit mi Allah aşkına cemaat-i Müslüman? Geldiğimiz noktada ise her gün kendisiyle çelişen videoları hala çıkmaya devam ediyor. İsmail Ağa'ya yani talebe vermeyin. İDDF para yardımı yapmayın. Efendi Hazretleri'nin oğlu FETÖ'cü, damadı proje, medreselerde İncil okutuluyor ve daha nice nice hezeyanlara yelken açmış tam yol devam ediyor. Yani bunları tutsa, solcu bir gazete paylaşsa deriz ki tam anlıyoruz. Ama bunları paylaşan Cübbeli ya. Diğer tarafta ise heyet vazifeleri gereği tarikat işlerinin idaresine devam ediyor. Zaten Efendi Hazretleri'nin sağlığına devam ediyorlardı. Efendi Hazretleri sağlığında zaten Hasan Efendi'yi heyeti kurmuş, Hasan Efendi'yi başına koymuş ve vekil gönderiyor, vekil görevden alıyor, tarikat işlerinin devamı, istihareler vesaire hepsine zaten onlar bakıyorlardı. Yani diğer taraftan baktığımızda heyet aynı vazifesine devam ediyor. Hiçbir değişiklik yok. Cübbeli'ye para gönderirsen şöyle olur, sohbetine giden böyle olur, İbrahim Efendi'nin elini öpen cinlenir gibi hiçbir açıklama duydunuz mu? Böyle bir söylemde bulunuyorlar mı? Yani yakalanan hırsız bas bas bağırıp ortalığı karıştırıyor. Ev sahibi usluca oturmuş susmasını bekliyor yani. O yüzden çok ferasetli olmak lazım.
Eğer illa bir taraf tutulacaksa, taraf seçilecekse bir tarafta Efendi Hazretleri'nin bizzat tarikat işlerinin idamesiyle alakalı görevlendirdiği heyet var. Diğer tarafta ise işte bu şekilde bir durum var. Kendisiyle çelişen, dün söylediğini bugün kabul etmeyen, maslahat icabı çok rahat bir şekilde yalan söylediğini kendi kendi efendim üstüne reddiyeler yapan bir adam yani. İlla bir taraf seçmek lazımsa hiç olmazsa az araştıralım. Ona göre taraf olalım. Ayet-i Celle'den ne buyurulmuştu? Eğer günahtan sakınmayan, dolayısıyla yalan söylemeyeceğine emin olunamayan bir fasık kişi eğer size önemli bir haber getirecek olursa onun mahiyetini iyice araştırın ki suçsuz bir toplumu bilgisizce musibete uğratırsınız da suçsuzlukları ortaya çıktıktan sonra onlar hakkında yapmış olduğunuz şeye karşı keşke böyle bir hadise meydana gelmemiş olsaydı diyerek pişman olan kimselere dönüverirsiniz. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Yani bir tarafta işlerine devam etmeye çalışan, tarikatına, tasavvufuna, görevlerine devam etmeye çalışan görevli hocalar. Diğer tarafta ise onlara binlerce iftirayı, efendim olmadık olmadık saygısızca, terbiyesizce şeyleri layık gören, onlar bu şekilde ithamlarda bulunan, karşısında bağnazca, yani yüzüne suratına haşa efendim karısına kızına gelinine laf atacak kadar işi götüren terbiyesiz bir durum var yani. O yüzden iyi düşünmek lazım yani. Biz şimdi o adamın söylediğini %100 kabul edip bir diğer tarafa tutup bu şekilde bir iftiraya, böyle bir efendim malzeme verirsek, o tarafa bu şekilde bir ithamda bulunursak yarın bunun hesabı sorulacak yani. Ben bu konuda acizane kendimin yaptığını söyleyeyim. Heyet hocalarımızla ayrı ayrı fırsat buldukça gittim, görüştüm. Ve onlardan Recep hocamız var, hala heyettedir. Recep Eryiğit hocamızdan şunu dinledim yani. Hocamız dediler ki eğer bizim yolumuzdan gider, Fikri Efendi'yi kabul eder, bu şekilde devam ederseniz, yarın Efendi Hazretleri size sorarsa niye bunu yaptınız? Dersiniz ki Efendi Hazretleri sen bir heyet koydun, biz de o heyeti dinledik. Atın sorumluluğu bize dedi yani. Efendi Hazretlerimizin yanında olan görevlilerden, karşı taraftan, şimdi cemaatimizden yeni yeni meseleleri duyanlar, bilenler var. Yani Efendi Hazretlerimizin sağlığında da Efendi Hazretleri'nin bu heyetine laf atan karşı tarafta belli bir topluluk vardı. Görevden alsınlar diye uğraşan çok kişiler vardı. Almadı Efendi Hazretlerimiz görevden. Diğer taraftan işte Fikri Efendi'de teveccüh yetkisi var. Ama işte şöyle böyle. Teveccüh yetkisini Ahmet İslamoğlu Hoca almak için karşı tarafta ne kadar uğraştılar? Efendi Hazretlerimizi reddettiler, vermediler. Demek ki bu her önüne gelene verilen bir yetki değil yani. Yani demek ki ortada öyle bir durum var ki Efendi Hazretlerimizin daha vefatından önce bunu planlanmış, düzenli bir şekilde bunun planı uygulanıyor yani. Şimdi Cübbeli Hoca İsmail Ağa Camii imamına çatıyor. Aydınlık Gazetesi'nde haber yayınlanıyor. Uyanalım ya. Aydınlık Gazetesi dediğimiz gazete Doğu Perinçek'in elinde bir düzendir yani. Bu adam alenen tarikatların, şeyhlerin, efendim tekkelerin kökünü kazıyacağız diye yemin etmiş. Canlı yayında kameraların önünde bu şekilde and içmiş bir adamdır. Şimdi bu adamla sen aynı yolu yürüyorsan, o adama rahatça Doğu abim efendim vesaire deyip güzelleme yapabiliyorsan, diğer tarafta ise Salih Hoca'ya dinden çıkmış muamelesi, Efendi Hazretlerimizin oğluna FETÖ'cü muamelesi, Efendi Hazretlerimizin geline ne iftiralar. Yani nereye götürüyorsun işi yani? Bu işin sonu nereye varacak yani? Sen de bir Doğu abin kadar hatırı yok mu bu adamların yani bu kadar terbiyesiz yapıyorsun? O yüzden acizane bu durumları gördükten sonra anladım ki Efendi Hazretlerimizin oğlu Ahmet Hocamızın dediği çok doğru bir şey yani. Bu adam benim babamdan intikam alıyor diyor. Bu iş buradan başka bir şey götürmüyor yani. Alenen yani. İsteyene, anlamak isteyene, doğruyu bulmak isteyene yol açıktır. Kıymetli kardeşler. Yolumuzda zahiri mürşit olmadan yol yürümek yok. Eğer Fikri Efendi'yi kabul etmiyorsanız, Hasan Efendi'yi kabul etmiyorsanız, Efendi Hazretleri bırakmaz diyorsanız açın 10 cilt Efendi Hazretleri'nin sohbetlerinde bu iş çok güzel bir şekilde anlatılmış. Risale-i Kutsiye'de anlatılmış. Biz başıboş bir cemaat değiliz cemaat. Elimizde kitabımız var.
Tasavvuf kitaplarımız var. Efendi Hazretlerimizin sohbetleri var. Hiçbirisinde başıboş sohbet ehli olmadan, yani bir şeye intisap etmeden o şekilde devam etmek yok. Zaten Cübbeli'nin kendisi yıllarca Süleyman Efendi cemaatini bu şekilde itham etmiş. Başınıza şey yokken olmaz diye konuşmuş bir adamdır yani. Kendisiyle çeliştiği onlarca meseleden sadece bir tanesi de bu. Şimdi adamlar dalga geçiyorlar. Hani olmuyordu ya, bak şimdi kendisine gelince nasıl oldu diyorlar. Olmaz. Bir şeyin doğrusu bir tanedir. Olmaz. Çünkü Efendi Hazretlerimizin kendisi bu konuyu açıklamış. Şimdi Üveysiyiz biz diyorlar. Efendi Hazretlerimize ya çok zor bir şey değil. PDF'si de var. Elinde bulunmayanlar. Yazsınlar Risale-i Kutsiye PDF'si diye. Ya da ulaşsınlar. Hocalar göndersinler. İlgili bölümleri zaten paylaşıyoruz. Çekiyoruz, atıyoruz. Üveysilik diye yazdığınızda çıkıyor. Efendi Hazretlerimizin Üveysilikle alakalı görüşü bellidir. Zahiri Şeyh Efendi olmaksızın, zahiri şeyhi reddederek Üveysilik butlandır, sapıklıktır diyor Efendi Hazretlerimiz. Böyle bir şey yok. Üveysilik gıyabında vefat etmiş bir şeyhten feyz almak. Örneklerine baktığımız zaman hep feyzi alan kimse, yaşayan kimse hep Şeyh Efendiler. Mübarek zatlar, Allah dostları kendisinden 3-4 şeyh evvelinden feyz almış. Hangi mürit kendisinden 3-5 şeyh evvelinden feyz almış diye böyle bir rivayet nerede var? Yok. Yani kendi kendileriyle çalışıyorlar yani. Peki ne olacak yani? Nesil nereye gidecek yani? Ha, peki aslında bu işin çıkış kaynağı neresidir denilirse, Efendi Hazretlerimizin Hasan Efendi ilan etmesinden evvel, yani 2000 yılların başında Mehdi Aleyhisselam zuhur edecek diye bekleyen bir grup vardı. Bunun içerisinde Mehmet Ali Hoca da vardı. Cübbeli'nin kendisi de vardı. İşte diğer tarafta Ahmet İnanç Hocalar vesaireler. Yani 2012'de Efendi Hazretleri çıkmazsa, Mehdi Aleyhisselam çıkmazsa kafamı keseceğim diyen bir adamdı Ahmet İnanç Hoca. Ne oldu? Şimdi de 2026'da çıkacak diyormuş. Yani Mehdi Aleyhisselam bekleyenler, o zaman kesin zuhur edecek diye bekleyenler için Efendi Hazretlerimizden sonrası olmayacak, Efendi Hazretleri Mehdi Aleyhisselam'a teslim edilecek diye bir görüş, düşünce vardı. Sonrasında Efendi Hazretlerimiz Hasan Efendi ilan ettiler. Kendi kafasına da göre değil yani. Zuhuratlarla açıp dinlensin yani. Peygamber Efendimizin emriyle ben bunu emrettim, söyledim diyor Efendi Hazretlerimiz. Şimdi geldiğimiz noktada hiçbir böyle bir şey yaşanmamış gibi Efendi Hazretlerimizin vasiyetini bir kenara bırakıyorlar. Efendi Hazretlerimizin okuttuğu, okuduğu kitapları bir kenara bırakıyorlar. Efendi babamızın işte Büyük Efendi'nin kitaplarını işte Risale-i Kutsiye'yi bir kenara bırakıyorlar. Mektubatı bir kenara bırakıyorlar. Kendi kafalarına göre bir yol ihdas ediyorlar. Yol açık cemaat Müslüman. Belli. Zahiri mürşitsiz olmaz. Bunu bize öğreten hoca bunu çıkıp eğer olur diyorsa bunda bir sıkıntı var yani. Niye? Çünkü okuduğu kitapla ters. Öğrendiği Şeyh Efendi ile çelişiyor. Efendi Hazretlerimiz bunu anlattı yıllarca yani. Başsız olmaz, başsız olmaz diye. Hadis-i şerifte bir üç kişi yola çıktığı zaman da bile birisini tayin etsin diyor. Başsız olmaz. Yok biz işte bak vekillerin amirini seçtik. Ya vekilin vekil seçtiği nerede görülmüş ya? Bir kimse vekilken başka birisini kendisinin yerine vekil seçebilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Herkes bilir ki vekalet ölümle son bulur. Ölüm ise herkes tadacak. Efendi Hazretlerimiz de tattı. Hazreti Ebubekir Efendimizin dediği gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İlah edinenlere bir haberim var. Hazreti Muhammed vefat etmiştir. Ama peygamber edinen, peygamber diye kabul edinenler kişiler için onun bize öğrettikleri ortadadır. Efendi Hazretlerimiz vefat etmiştir. Bize öğrettikleri ise bakidir. Yeniden eski halimize mi döneceğiz? Başıboş mu takılacağız? Yoksa bir şeyh efendi bulup ona mı intisap edeceğiz? Bu iş gönül meselesidir. Ama bir kimse ben nakıs kalmayı kabul ediyorum Efendi Hazretleri'ne devam edeceğim. Kendisi bilir. Ama Efendi Hazretlerimiz yoluna ters olmuş olur. Efendi Hazretlerimiz bunu öğretmediler. Peki Efendi Hazretlerimizden sonra Hasan Efendi kabul etmiyorsun. Bırakmadı diyorsun. O zaman Efendi Hazretlerimizin yolundan gideceksen kendine bir şeyh bulacaksın. Ara. Çık sokağa Şeyh Efendi ara. Bul birisini ona intisap et. Biz kimseyi zorla bir yere davet ettiğimiz yok. Bizim gönlümüz rahat, memnun, razı. Bu iş gönül işi mi? Gönül işi. Benim gönlüm rahat. Senin değil mi? O zaman kendine çalışmamak için git kendine mürşit at. Bir mürşit bul, ona intisap et. Başıboş durma. Bugün bu şekilde yalan, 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 yalan üzerine yalan, A'dan Z'ye yalan söyleyen bir adam yarın seni nereye götürür bir düşün.
Aklını başına al, ona göre bir yol çiz kendine ya. Ama İsmet Efendi babamız ne buyurmuş? Ne gerek Çin'e gitmek mürşit ara. Yanı başındadır gözü görmez ama. Yanı başımızda Hasan Efendi ile alakalı niye bu kadar tereddüt etmediler? Niye beklediler? Çünkü ayan beyan belliydi. Biliyorlardı. Herkes biliyordu. Cübbenin ortaya attığı bu rabıta meselesi, rabıtaya ben Efendi Hazretleri devam edeceğim meselesi. Ya Hasan Efendi Hazretlerimiz Cübbeli'ye diyor ki sen Efendi Hazretlerimizin yanına rahat girip çıkıyorsun. Rahat da konuşuyorsun. Efendi Hazretlerimize bir sor. Efendi Hazretlerimiz beni ve Mustafa Efendi'yi bıraktı. Peki biz aynı anda mı halifeyiz? Aynı anda mı görev yapacağız? Yoksa farklı farklı zamanlarda mı yapacağız? Bunu bir sor. Bunu sormak için gitti Cübbeli. Efendi Hazretlerimize sordu. İkisi de kendi zamanında tek buyurdu Efendi Hazretlerimiz. Ondan sonra Efendi Hazretleri ben size rabıta yapmaya devam etsem olur mu? Ya şu soru bile Efendi Hazretlerimizden sonra bir mürşit olduğunu, o mürşidin efendim kendisine rabıta yaptırmasının caiz olduğunu, çok normal bir şey olduğunu zaten ispat ediyor. Çünkü normalden sual olmaz. Ben su içebilir miyim? Bunda soru olmaz. Ama oruçken su içebilir miyim? Sorulur. Efendi Hazretleri ben siz öldükten sonra size rabıta yapmaya devam edebilir miyim? Zaten ne yapacaksın? Dedi mi? Hayır. Zaten öyle olması lazım. Son mürşit benim. Hayır, öyle bir şey yok. Cemaat kendimize gelelim yani. Böyle bir soru yok. Öyle bir cevap da yok. Efendi Hazretlerimiz tamam edebilirsin. Bu iş gönül işidir. Zorla sen şuna rabıta yap kime denilebilir yani? Ama bu işin yolu da düzeni de bellidir. Tekrar tekrar bunu medya önünde sağda solda konuşup dillendirip de yalandan milletin diline düşmenin manası yoktur ya. Daha birinci ders kağıdında elinize aldığınızda yazan şey bellidir. Rabıtanın usulü bellidir. O yüzden her şeyimizi bir adamın lafıyla hem de kendi açıklamasıyla ayetin tasdikle yalan olduğu kesin söylediği birçok efendim delili ispatlı videoyla yazıyla belli olan bir adamın fasıklığı kesin bir adamın sözüyle buna kalkışacağız. Bunun gereği yoktur yani. Araştırsın, herkes görsün. İnanmıyorsa kendisine bir mürşit bulsun. Ben bunu bu şekilde devam edeceğim. O zaman elini dilini şeyhimizden, tekkemizden çeksin kardeşim. Bak biz işimize bakıyoruz. Dönüp dönüp tekrardan bu tarafa laf atmanın. Fikri Efendi şöyleymiş, ona rabıta yapan şöyle olmuş, böyle olurmuş. Vay efendim cinlenirmiş. Yok ya. Bak biz medrese okurken kaç tane şahit olmuşum. Kendi tarikat dersini bırakıp Cübbeli'nin öğrettiği virtleri okuyup da cinlenen çok kişiye şahit olmuş. Bunu herkes biliyor. Tarikat dersini bırakıp onun öğrettiği virtleri çekiyorlar diye. Tarikat oyuncak değildir. Öğretilecek virtlerin de sınırı bellidir. Kime öğretileceği de bellidir. Usulü de bellidir. Bu mürşitle yapılacak bir iştir. Sen eğer mürşitten farklı bir iş yapmaya kalkarsan sebebi de bu şekilde ortaya çıkar. Halen daha düzelmeyen, okunduğu halde kendisine gelemeyen birçok arkadaş var. Diğer taraftan Efendi Hazretlerimiz bizzat kendi sağlığında teveccüh yetkisi vermiş. Tarikatta teveccüh yetkisi tamam olmayan bir kimseye verilen bir yetki değildir. Bu oyuncak değildir. Teveccüh yetkisi verilmiş bir kimseye sen ona yaparsanız cinlenir diyorsun. Teveccüh zaten rabıtayı kuvvetlendirmek için yapılan bir iştir. Rabıta ona yapılınca efendim cinlenecek. Bu kadar zıtlık olur mu ya? Efendi Hazretlerimiz bana rabıtanız kuvvetlenecekse gidin Fikri Efendi'ye teveccüh versin size de, teveccüh etsin size de rabıtanız kuvvetlensin diyecek. Sen diyeceksin ona giderseniz cinlenir. Yani burada büyük oyuna getiriliyorsunuz. Çok iyi anlamak lazım. Durumu iyi bir analiz etmek lazım. Kendisiyle çelişen, sürekli farklı farklı efendim ahvallerde bulunan bir topluluk dönecek hiç böyle bir şey yaşanmamış gibi mürşitsiz olunur, işimize bakalım gidecek. Neye dayanarak? 2012'de efendim Mehdi çıkmasa kafamı keserim diyen Ahmet İnan şu an dediğini alacaklar öyle mi? Delil olarak. Böyle delil olur mu ya? Şimdi 2026'da çıkmazsa. Ya bu oyuncak değil ki ya.
Yani dün bunu söyleyen bir adamın eğer sen delilini alıyorsan o zaman sen de aynı onunla beraber otur Mehdi Aleyhisselam bekle. Biz Mehdi Aleyhisselam'ı inkar etmiyoruz. Ama o gelene kadar da mürşitsiz duramayız. Efendi Hazretlerimizin bir sözü var. Elimden gelse anne karnındayken çocuğa tarikat dersi veririm diyor. Bu iş bu kadar önemlidir. Başsız olmak iyi bir şey değil. O yüzden kendimizi bir hizaya çekelim. Adam akıllı bir düşünelim. Çok zor bir şey değil. Açalım bir Risale-i Kutsi'yi okuyalım. Açalım sohbetleri okuyalım. Efendi Hazretlerimizin hiç başsız durmak, şeysiz kalmakla alakalı bir sözü var mı? Üveysi Efendi Hazretleri bunları anlattığı gibi anlatıyor. İyi bir anlayalım. Ondan sonra meselenin zaten aslına vakıf olacağız. Bak gidiyoruz İsmailağa'da hiçbir değişiklik yok. Aynı düzen, aynı tarikat işleri devam ediyor. Sorulan sorular aynı, cevaplar aynı. Hiçbir sıkıntı yok. Tarikat dersinizi yapıyor musunuz? Vazifelerinizi yerine getiriyor musunuz? Tamam. Diğer tarafta Rabıtana kim yapıyorsun? Değil mi? Cübbeli Hoca laf söylüyorlar mı orada? He? Oradaki hocalar Cübbeli Hoca laf atıyor mu? Şöyle oluyor mu? Böyle oluyor mu? Ya bu işin ne alakası var şimdi medreseyle? Ne alakası var efendim okuyup okutmakla? Kaç tane medrese kapandı? Kaç tane? Aklına gelen zenginler yardım kesiyorlar. Kaç tane yerde medrese kapandı, hocalar ortada kaldı. Ne yapıyordu bu adamlar? Yani adam ortada kalıyor. Niye? Medrese kapanıyor. Niye? Cübbeliye laf atılıyormuş. Orada o kabul edilmiyormuş. Sonuç kapanan şeyler, medreseler, efendim itham altında kalan birçok cemaat mensubu hocamız, Efendi Hazretlerimizin ailesi. Yani nereye götürmeye çalışıyor? İşin neticesi nereye varacak? Yoldan geçen biri çekecek, Efendi Hazretlerimizin ailesinden birisini vuracak. Bunu mu istiyor yani? Bunu yaptılar yani zamanında. Niye konuşmuyor Mahmut Hoca çıkıp açık açık? Niye bir şeyler söylemiyor? Efendi Hazretlerimizin oğlu dediler ki bu konuda sen konuşma. Biz bu camide iki cenaze verdik. Bu oyuncak değil yani. Neye alet olduğunuzu iyi bilin ya. Adam yorum yapmış. İsmail Ağa'nın sitesinde yorum yapmış. Mahmut Usta Osmanoğlu Efendi Hazretlerimizin soyadı ya. Usta Osmanoğlu soyadlı bilmem şunlar şunlar diye ağzıma alamıyorum. Küfürler ederek orayı gasp etmişsiniz de orayı ele geçirmişsiniz. Sen kimden bahsediyorsun ya? Kimden bahsediyorsun? Efendi Hazretlerimizin ailesi bu ya. Efendi Hazretlerimizin soyadına sen hakaret ediyorsun ve küfürler ediyorsun. Ne diye bunu yapıyor? Çıkıp konuşan hocadan dolayı. Meşhur bir laf vardır. Hoca bir şey yaparsa cemaat ne yapmaz diye. Sonra da çıkıp sanki hiç böyle bir şey yokmuş gibi, dalgaya alır gibi, bak ben hiç hakaret etmenizden memnun kalmıyorum. Ya sen demediğini bırakmadın ya. Daha ne diyeceksin yani? Bu kadar dönmek yeter yani artık. Daha nereye varacak bu iş? Bir gün çıkıyorsun öyle, bir gün çıkıyorsun böyle. Mahmut Hoca'dan icazetine katılıyorsun. Ya nice hocalar var. İşte benim sohbetime göndermezler, beni beğenmezler. Mahmut Hoca'dan hiç duymadım. Allah ondan razı olsun, şöyle iyi böyle iyi. Videolar mı var ya? Sonra çıkıyorsun 30 yıllık proje. Ya 30 yıllıksa sen 3 sene evvel niye gittin bu adamın icazetinde adam övüyorsun ya? Şimdi Şura diye kurulan heyette o göndermeyen, senin sohbetine seni beğenmeyip göndermeyen, bu adamın sohbetine falan gidilmez diyen adamlarla oturuyorsun. Şuradasın aynı adamlarla. Onlara diyorsun ki efendim şu anda biz beraber yol yürüyoruz. Efendi Hazretleri'nin yolunu muhafaza ediyoruz. Bu adamlar ne diyordu düne kadar? Efendi Hazretlerimizin yolunu en çok bozan bu adam diyorlardı. Bizde radyo yok. Bu adam radyo kuruyor. Televizyon yok, televizyon kuruyor. Efendi Hazretleri bundan razı değil, memnun değil. Efendi Hazretleri'nin yolunda kadın erkek bir araya toplayıp da sohbet etmek yok. Bu adam hep bunu yapıyor, bu yanlıştır diyorlardı. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi beraber oturuyorlar. Ha, o zaman ne demek oluyor bu? Yanlışta birlik, tamam mı? Bize doğruda istikameti gösteriyor. Hepsi bir araya toplanıyor. Tamam, biz yolumuzu biliyoruz. Yol belli çünkü dümdüz devam ediyor yani. Sapıttıysa yolu bilecek. Yola dönecek.
Hak olanı en iyi Allah Celle Celaluhu biliyor. Bizim mülahazamız bir tarafta görevli olarak Efendi Hazretlerimizin vazifesini, verdiği vazifesini yerine getiren, tarikat işlerinin idamesiyle, cemaate ilan edilecek meselelerin ilanıyla ilgilenen heyet, diğer tarafta ise Efendi Hazretlerimizin hiçbir heyete sokmadığı, Efendi Hazretlerimizin tariki işlerin idaresinde, idamesinde hiçbir görev vermediği Zübeyir Hoca var. Görev vermedi Efendi Hazretleri. Sokmadı onu o işlere. Niye? İlla ki bir hikmeti var yani. Bak Hasan Efendi Hazretleri bir gelmesin dedi, kastı kavurdu ortalığı, Hasan Efendi'ye ailesine demediğini bırakmadı. Şimdi aynı şekilde Efendi Hazretlerimiz aynısını yapmış olsa kim bilir neler diyecek Efendi Hazretlerimiz. Şimdi neler diyor yani ailesine demediğini bırakmadı. Allah cümlemizin sonunu hayır eylesin. Önce söyleyene sonra dinleyen herkese doğruda hayırda istikamet nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.